Size demiştim ben bu bitene kadar ben yapacağım. Ve yapıyorum hala. Bana ne kardeş ya. Ve video çekeceğim demiştim. Çok zorlanıyorum. Ama zaten bitti zorlanmak. Bir kat yapacağım arkadaşlar. Çok zorlanıyorum çünkü bu işlerden. Tam oldu ha kız. Buraya yatak oda yapmak istiyorum. Başka bir günde bunun devamını yaparız arkadaşlar. Aslında söz vermiştim size bu bitene kadar yapacağım diye ama işte zamanla olmuyor. Ya.
20 20 indirimde indirimde.
Bir 5 dakika böyle bekleyeceğiz arkadaşlar. 5 dakika sonra geleceğim ben. Evet arkadaşlar, 5 dakika oldu. Ben yanlışlıkla ters yapmıştım. Şuraları kalmış. O yüzden ölçü aldım. Oralar artık anana açıldı. Çok hareket ettirdim arkadaşlar şu an. Oralar artık bahçesi olacak. Bahçeleri de başka bir gün süs falan bir şeyler yapabiliriz. Bilmiyorum artık bu hala tutmayacak galiba. 5 dakika daha böyle beklemek zorunda.